Balpeteklerim, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz yerinizdedir. Huzurunuz mükemmeldir diye umuyorum. Bugün sizlerle beraber kargo açıyoruz. Şimdi şurayı boşaltıp isterseniz videomuza geçelim. O zaman ilk kargo ile başlıyorum. Mangamız Şifacı Günceleri. iki ve dörde aldım. Bir elimde vardı. Senin diğer ciltlerini de toplamaya en kısa sürede devam etmeyi planlıyorum. Aşırı merak ettiğim ve animesi olan bir seri. Seriyi okuduktan sonra animesini de büyük ihtimalle yazda izlerim diye düşünüyorum. Seveceğimden de oldukça eminim. Şu şekilde size hemen ciltlerini gösteriyorum. Ciltlerini aşırı beğendim ve bu şekilde yan yana durunca da bence çok güzel görünüyorlar. Hemen size şöyle içlerini de göstereyim. Bu şekilde. Bunun da içi bu şekilde. Çok tatlış bence bu tarz iç kapak tasarımları. Ben çok beğeniyorum. Şöyle bir iç kapağımız var. Burası renkli. Bence çok hoş bu arada bu da. Umarım çok fazla parlama yapmıyordur. Benim bulunduğum kısımdan kameranın açısı şu anda çok kötü görünüyor. Umarım öyle görmüyorsunuzdur. Böyle bir arka kapağımız var. Hemen içinden birkaç tane çizim göstereyim. Spoil olmamasını umuyorum. Eğer varsa <laughs> ben buraları keserim, merak etmeyin. O yüzden bol bol gösteriyorum. Evet. Ve bir de tabii ki de şöyle bir kartımız var. Bir sonraki mangamız da Cadı Şapkası Atölyesi. Bu serinin kapakları inanılmaz hoş duruyor. Bence böyle çok soft, böyle çok güzel bir havası var. O yüzden inanılmaz merak ettiğim bir manga. Hemen size iç kapağını göstereyim. İç kapağının tasarımı da bu şekilde. İç kapağına çok bayılmadım. Ama şömizi çok güzel. Şömizin yaydığı hava çok güzel. Hemen size şöyle içini de göstereyim. İçindeki çizimler de bu şekilde. Bunu da en yakın zamanda tamamlayıp okumayı planlıyorum. Bildiğim kadarıyla serinin şu ana kadar çıkmış üç cildi var. dördü var mı? Varsa ne zaman çıkar bilmiyorum. Şifacı Güncelerinde şu ana kadar çıkmış yedi cildi var. yediden sonra çıkmamış başka cildi var mı? Bilgim dahilinde değil arkadaşlar. <laughs> Ters tutturmuşum. Frieren. Bu Frieren üç arkadaşlar. İndirimde bu vardı. Frieren benim tahmin ettiğime kıyasla bayağı pahalı bir manga cildi bence. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Ee, bu da indirimdeydi. O yüzden hızlıca koşarak aldım. Çünkü aşırı merak ettiğim bir seri. Yoksa birini alacaktım yani. Ama biri, üçü daha doğrusu indirime düşünce bunu aldım. Bu da iç kapağı. İç kapağın tasarımı böyle siyah beyaz. Bence hoş olmuş. Beğendim.
Sıkı takip ettiğim bir Bookstagram'da görmüştüm bu arada. Ee, hem bunu hem de şu Cadı Şapkası serisini. O yüzden aldım. O çok beğenmişti. Ben de o şekilde çok merak ediyorum. Konusu dahilinde çok bir bilgim yok. Ben genelde okuduğum ve aldığım serilerin konusuna pek bakarak almıyorum zaten. Genel olarak kapağına, işte konusu fantastik mi değil mi ona ya da işte takip ettiğim bir Bookstagram okumuş mu beğenmiş mi buna dikkat ediyorum. Bu da o şekilde gözüme çarpan bir seriydi ve merak ediyorum. Aldım. Sanırım kargoda bir de var. Bir de indirimdeydi. Onu da kaptım. Geriye bir iki kaldı diye biliyorum. Onu da alınca hemen okumaya başlayacağım bir seri olacak kendisi. Bunun da dördü falan var mı bilmiyorum. Ee, varsa Türkçe'ye çıkmadı zannedersem bilginize. Ve bir sonraki kargoya geçelim. Kara Kahya. Şöyle bir cildimiz. Şöyle bir cildimiz var. Şöyle bir iç kapağı, iç sayfamız ve oh, iç kapağımız var. Bu arada iç kapağı bayağı güzelmiş. Şömizin siyah beyaz hali, renksiz hali ve bence bayağı şık duruyor. Ben beğendim. Bu da serinin ikinci kitabı. Toplam kaç cilt var seride bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ama iki indirimdeydi. Ben de bunu aldım. İndirime girip serinin geri kalanlarını da toplamayı merak, e, toplamayı planlıyorum. Ee, uzun zamandır almayı planladığım ve inanılmaz merak ettiğim bir seri kendisi. Böyle bir iç kapağı arkası var. Hemen arkasını, içini daha doğrusu iç çizimlerini size göstereyim. Bu da böyleydi. Bu arkadaş nasıl okunuyor bilmiyorum ama alt kapakta öldür yeter yazıyor kırmızıyla. Onun Türkçesi olduğunu düşünüyorum. Ee, serinin birinci cildi toplam iki ciltten oluşuyor. İkinci cilt bende var. Çok uzun zaman önce almıştım ama birinin indirime girip de e, girmesini beklemiştim. Alamamıştım bir türlü. Sonunda alma fırsatı yakaladım. En kısa zamanda bunu da okuyacağım. Seri hazır tam bir şekilde elimde varken. Bunun şömizi yok. Şu şekilde bir iç kapağımız ve iç çizimlerimiz var. Yanlış bilmiyorsam bu arkadaşa da bir e, anime geliyor. Öyle bir duyuru e, gördüm yanlış değilsem. E, animenin afişi de hatta paylaşıldı. Şuraya bir yere bırakırım merak edenler için. Okuduktan sonra tabii ki de sizlerle yorumlarımı da paylaşırım. Şu anda bildiğim kadarıyla bilim kurgu tarzında bir seri olduğunu düşünüyorum. Bundan emin değilim ama diğerleri fantastik. Bu da bilim kurgu tarzında. Toplam iki ciltten oluşuyor. Bir sonraki cildim ise benim inanılmaz okumaktan zevk aldığım, aşırı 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 sevdiğim ve yani çok tatlı bulduğum bir serinin dördüncü cildi. Komi konuşmaktan korkuyor. Ben de ilk, ilk iki cildi vardı, okumuştum. Çok beğenmiştim. Ee, böyle de bir arkası var. Komi Aşırı tatlı bir kız, öğrenci. Ee, ve okuması inanılmaz güzel. Çok gülüyorum. Kendisinin tepkileri çok güzel. Çizim tarzı çok güzel. Böyle çıtır çerez, gülmek istiyorum, eğlenmek istiyorum diyorsanız kesinlikle size önereceğim bir seri olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir iç kapağımız var. Ama şu şömiz var ya, çok ince. Çok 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 ince. Yani şu anda diğerlerine kıyasla bu çok ince. Dikkatimden kaçmadı. Buna bayağı üzüldüm. Bu arada iç kapağımız siyah beyazmış. Ben bunları buraya koyacaktım. Bir sonraki kargomuza geçelim. Ve az önce gösterdiğim Komik Konuşmaktan Korkun üçüncü cildini de aldım. Bu şekilde bir kapağımız. Bu şekilde bir iç sayfamız ve iç kapağımız var. Bu şömizimiz de aşırı ince. Ve bu da siyah beyaz. Bunları söyleyelim. Şöyle hemen bunun da içini göstereyim size. Çok tatlış bence çizimleri ya. Ben çok beğeniyorum. Çok tatlı. Bu da bu şekildeydi. Ee, bu seriyi en yakın zamanda okuyacağım bu arada. Çok aşırı merak ediyorum. Spy X Family. Hem e, üç hem de dördüncü ciltleri aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Bir anne, bu kapakta anne, bu kapakta da köpeğimiz var. Malum köpeğimiz. Hemen size iç kapağını göstereyim. Bende bir var bu arada ama ikiyi bulamadım. Stoklarda yoktu, yoksa alacaktım ikiyi. Bu şekilde bir kapağı var. Kapağı bence çok güzel. İç kapağı da şömiz de çok güzel bu arada. Ben inanılmaz beğeniyorum. Şöyle içini göstereyim. Ben bir ve ikinci sezonu izledim bunun ama. Ee, yine de animeyi çok sevdiğim için ee, mangayı da almak istedim. Ama animeden takip ediyorum. Mangayı da okuyacağım. Baştan okuyacağım. Hatta birini okudum normalde animeyi izlediğim için. Ama baştan okuyacağım bu aldıklarımla birlikte. Çünkü yani doymam ben bunu. İzlemeye de okumaya da doymam. Aşırı güzel. Zaten Anya'mız çok tatlı. İzlemenizi ve okumanızı tavsiye ederim. Daha doğrusu okumanızı tavsiye ederim. Az önce gösterdiğim Frieren'in birinci cildi. Parlama yapma. Evet. Birinci cildimiz kapağı bu şekilde. Şöyle bir iç sayfamız. Şöyle bir iç kapağımız var. Bu da siyah beyaz. Bu arada bunun da şömizi ince imiş. Böyle bu şekilde. Bu da bu şekildeydi. Tuvalet Hayaleti Hanako ve dört beş. Ben de ilk üç e, cilt var, okudum ama başını okumayı planlıyorum. Hemen şöyle önce dördüncü cildi göstereyim. Çok tatlılar. Çizimleri aşırı güzel olan bir seri. Şöyle bir iç kapağımız var. Böyle bir, pardon, diğer iç sayfa, bu iç kapak.
Böyle sıradan bir kapak işte. Ben şöbezini daha çok beğeniyorum. Böyle bir arka kapak var. Size hemen iç sayfalarını hızlıca geçelim, gösterelim. Bu arada bu dördüncü cilt olduğu için spoil olmasından çok korktum bir an. Ee, o yüzden hızlı geçtim. Ve beşinci cilt. Beşinci cildimiz daha tatlı. Böyle kızımız falan da var burada. Çok şirinler. Böyle. İç sayfamız. Hop. İç kapağımız. Sırtımız. Pardon, arka kapağımız ve sırtımız. Böyle bunun sayfa, iç sayfalarını göstermeyeceğim. Spoil olmaması dışında. Aa, bunun e, re, iç kapağı turuncuymuş. Diğerinki siyah beyazdı. Yanlış değilsem. Bakın böyle az önce tam gösterdiğimi bilmiyorum. Böyle bu seriyi de inanılmaz seviyorum. Çok tatlılar bence. Bunu da böyle koyduk. Buradan da komik konuşmadan korkuyor beş çıktı. Ben bu seriden bayağı almışım ya. Şimdi bu videoyu size çekeceğim diye ben neredeyse iki aydır falan kargolarımı biriktiriyordum arkadaşlar. Video çekeceğim diye açmamıştım. Bu benim için büyük bir başarı bu arada. Aşırı sabırsız bir insanımdır. Ee, o yüzden ne aldığımı unutmuşum yani artık. Ama komik konuşmaktan korkuyu bayağı bir almışım. Güzel. Bunu okuyacağız. Çok güzel. <laughs> Cadı Şapkası Atölyesi iki. Bunun kaçını aldım ben? Birini. Evet, birini almıştım. Bu da ikisi. Üçü de var bunun ama ben üçünü almadım. İndirimde değildi o. Böyle bir iç sayfamız var. O da indirime girer girmez alacağım. Bunu çok merak ediyorum. Dediğim gibi kapağı aşırı tatlı ya. Yani kapağına bana verdiği hava inanılmaz güzel bence. Böyle bir iç sayfamız, iç sayfalarımız var. Böyle bunu da kaldırdık. Edebiyat Sokak Köpekleri altı. <laughs> Şimdi İngilizcesini okurdum ama İngilizce telaffuzum çok kötü olduğundan yani hiç denemeyeceğim arkadaşlar. Güneş kaçıyor ha- hafiften, hemen hızlanıyorum. Böyle bir iç kapağımız, böyle iç sayfamız ve iç kapağımız var. Animesi de var. Kaç sezon bilmiyorum. İlk iki cildi okudum. Çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi. Ama indirimde altı vardı. O yüzden bunu aldım sadece. Aa, burası hasarlı geldi. İndirime girdikçe diğer e, ciltlerini de almayı planlıyorum. İnşallah toparlarız hepsini. Çünkü yani çok güzel. Ve mangalarımız bu kadardı. Şimdi videonun bombasına gelelim.
O da Winx Club çizgi romanları. Ben Winx Club'a bayılırım arkadaşlar. Ee, ve benim sekizinci cilde kadar sadece bu iki cildim eksikti. Aldım. sekizden sonra devam ediyor bu arada. Yani bayağı uzun bir seri ama benim ilk sekiz cildim artık tam bir şekilde var. İnanılmaz güzel, mutluyum. Ben yani bu Winx'le büyüdüm. Gerçekten Winx'le büyüdüm. Ve inanılmaz seviyorum yani Winx'i. Oturur izlerim tekrar tekrar. Asla bıkmam. Ama o yüzden bunların çıkmış olmasına inanılmaz sevindim ve serinin devamında en yakın zamanda toplayacağım. Çok sevindim. Yani çok mutluyum bunu alabildiğim için. O yüzden de bu videomuzun ee, bombası buydu. Şimdi asıl bombaya gelelim mi? Asıl bombamız ne mi? Tabii ki de webtoonlarımız ya da manhwalarımız. Artık ne diyorsanız. Benim için ikisi de geçerli. Bu şekilde bir birinci cilt. Yanlış değilsem evet bu bir, bu dört, bu da beş. Birin hemen size iş içini gösterelim. Ah. Bu şekilde. Çok güzel bir çizimimiz var. Çizim tarzımız. Çok tatlı bir babamız ve kızımız var. Bu, bu şekilde kulakçıklı bir kapak bu arada. Şömiz değil. Böyle bu bitmiş bir seri arkadaşlar. Yani güncel olarak bitmiş bir seri. Ee, yanlış değilsem ilk yedi cildi Türkçe'ye çevrildi ve devam ediyor. Son cilt kaçıncı cilt bilmiyorum, emin değilim. Ee, ama benim e, bitirdiğim seri. İnternetten okumuştum. Çok tatlıydı. Başta baba karakterine inanılmaz sinirleniyorsunuz. Ama hani çok tatlıydı. Çok dehşet tatlıydı. Böyle bu da beşiğimiz. Bu annemiz çok tatlı. Yani anne karakterine gerçekten çok üzülüyorum. Ee, okuduğunuzda nedenini anlayacaksınız. Böyle bir arka kapağımız var. Şimdi içinden çıkan kartımız bu. Lütfen yansıma yapma, parlama yapma. Evet böyle bir iki ikinci kartımız var. İkinci ciltten çıkan kartımız var. Bunu da göstereyim o sırada. Bu da beşinci cildimiz. Bu kızımızı bahsetmeyeceğim. Spoiler girer, okuyunca öğreneceksiniz. İçini gösterelim. Bu da böyle kulakçıklı. Aa bakın bundan da kart çıktı. Bu da kızımız bu arada. Ay çok güzel. Neyse ben anlatmaya devam edeyim. Ee, yayın evinin kendi e, sitesinden alışveriş yaptığınız zaman bildiğim kadarıyla kart, sticker falan filan geliyor. Normalde ama benim yaptığım alışverişte e, kart vardı. Sticker yoktu. Sticker sanırım P R gönderisi olarak gönderiyorlar. Ben o kısmı yanlış anlamışım. Kartları da böyle rastgele, yani almadığım e, cildin kartını da koymuşlardı. Böyle bol bol koymuşlardı. Teşekkür ederim. Ama bunlara indirim olduğu için başka bir siteden aldım. Ve gene kart geldi. E, dört ve beşte kart vardı. bir de yoktu. E, o yüzden kartı sanırım internetten aldığınız takdirde e, ulaşabiliyorsunuz. Son ürünümüz de bu. dört tane alma, <laughs> tamamlayabilmek için bunu aldım. Normalde Bu seriyi almayı planlamıyordum. Ben bu seriyi okudum. Yani yarım okudum. Bitirmedim. Çünkü internette çevirisi yoktu. Oluyor tatlış bir seri. Gayet beğendiğim bir seri. Tavsiye ederim. Okuyabilirsiniz açıkçası. Ama benim çok da merak ettiğim bir seri olmadığı için devamı ve biliyorsunuz ki bu ürünler pahalı maalesef ki. O yüzden almayı planlamıyordum ama indirim vardı ve indirimden yararlanabilmek için e, dört tane almam gerekiyordu. O yüzden ben de mecburiyetten bunu <laughs> ekledim. Norm, e, başka bir şey niye almadın diye soracaklar için benim istediğim diğer e, ciltler ya yoktu ya da stoğu bitmişti. O yüzden alamadım. Yoksa <laughs> yani aşırı sevdiğim başka mangalar, ama manga diyorum sürekli, manfalar e, var yani. Hepsini yavaş yavaş toplayacağımıza inanıyorum. Bu arada bunun içinden kart çıktı mı? Bundan da yok. Bu da serinin birinci cildi. Sanırım birinci ciltlere kart eklemiyorlar. Bu da yeni bir teorim. Emin değilim bu bahsettiklerimden dediğim gibi. Bunlar teorilerimiz. Alışverişlerimiz ve bomba alışverişlerimiz bu şekilde, bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmenizi sağlayan bir video olmuştur. Dediğim gibi bu video benim ilk videomdu. Daha doğrusu bundan önce çektiğim videolar vardı ama <laughs> hepsi teknik sebepler yüzünden çöp olmak zorunda kaldı. Ee, bu inşallah umut ediyorum ki yayınlayabildiğim ilk videom olacak. O yüzden desteklerinizi esirgemezseniz, beğenirseniz ve fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İşlerinden okuduğunuz var mı? Okuduk, okuduysanız beğendiniz mi? Beğenmediyseniz niye beğenmediniz? Bunları benimle paylaşabilirsiniz ya da benim bana güzel dileklerinizi bahşedebilirsiniz. Ee, YouTube'dan ve Instagram'dan Duru Gürel adıyla bulunuyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Aynı şekilde Bin Kitap uygulamasında da varım ve yine Duru Gürel adıyla varım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok değerli. Hepinize güzel, kocaman, sevgili günler diliyorum ve kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bana peteklerim, hepinize merhaba. Oh, oh. <laughs> Tabii düşürüyorum ama olsun. Aa! Sizi bir tık salladıktan sonra konuya girdim. Ufak bir faciadan sonra umarım kitabı yırtmamışımdır ve <coughs> hapşıracak başka zamanım yoktu ya.